Kimse sormaz yüzü gülenin halini, şüphe duymazsan uyursun dandini dandini. Biz aslan sütü içeriz, bilmeyiz martini. Sorma sahip ne zaman like atarsın tahmini? Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında One Man Squad yolunda her zaman gibi ikili rekor kırmak, ırzı kırktan katını vacipelemek, böyle güzel üzerime düşenleri indirmek için. X X X mi? Hocam öyle bir site vardı zamanında, çok takıldık. Selamun aleyküm. Hocam bu buraya düştü ama arkadaşı eşi dostu vallahi silah sesleri geliyor. Merhabalar abi. Çok güzel geziniyorsun, çok iyi çıktın. Kvaratskhelia mı? Hocam değilmiş. Sen çok güzel oradan geldin. Hocam sakinleşelim, sen de öleceksin. Herkes ölsün, elimde M iki yüz kırk dokuz var, sabaha kadar tararım yoksa. Çok tatlı bir başlangıç oldu, seni gördüm ama. O giriş çıkışınla yerini belli ettin Zero Gaming. Benden de sana bir sıfır. Bak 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 bak, kutuların arkasında. Bak oralarda kıpır kıpırlar. Zeto! Zeto kendine iyi bak lan. Hocam hızlı başladık, daha da hızlanalım. Hala ayak sesleri var ama benim en baş düşürdüğüm. Ulan kim derdi sen beşinci kilim olacaksın. Hızlıca aksiyon alalım. Çıktım bakalım dışarıya. sekiz kişi var bölgede. Kıpırtılarını duydum. Ne güzel ne güzel geziniyorsunuz. Ne güzel bakıyorsunuz burada. İsmini bile koymaya üşenen güzel ikili kardeşler. Bir de bu tarafa doğru gidelim. Her bölgeyi değerlendiriyoruz artık. Yapacak bir şey yok. Silah sesini duydum ama. Çok güzel katletmişsin. Öldürdün mü onları? Dur şu taraftan mı çıksam? Gelecek misin? Gelmeyecek gibi buradan gelecek. Ama hala hala arsızca geziniyor. Bak bak bir de oradan kapıların arkasından çıkarım abi sana diyor. Kapıları üzerine kapatır, arkama bile bakmam yiğidim. Dört kişi kaldı. Güzel ilerliyoruz. Ama şu son üçlüyü de bulursak artık bölgeden çıkmak istiyorum. Bu bölgeyi artık o kadar oynadım ki kalkacağı için mutluyum. Şu tarafta bir gördüm senin kaputunu. Çok güzel etrafta geziniyorsunuz. Çok avvel gibi geziniyorsunuz gerçekten. Yani bu ikisini öldürdüğüme mutlu bile olmadım, öyle söyleyeyim size. Bir de arkadaşlar, eşi dostları da yok. Burada abi diyorlar, biz diyorlar kilimizin ekmeğimizin peşindeyiz. Şöyle bölgedeki üç kişiye aldırış etmeden dışarıya doğru bir çıkış hamlesi yaptım. Hocam orada bir oluşum var. Evet, orada girip çıkan birisi var. Orada birisi, dışarıda birisi. Lan beni almadın, beni almadın diye bağırıyor musun? Beni almadın diye bağırma. Kafana mermileri yersin. Oo, ikisi düştü. Bunların devamı var. Hocam onlar da evdeyse kudururuz. Bak evdeler, evdeler. Nasıl sinirlendiler. Geliyorum. Geliyorum, sakinleş. Kime sıkıyorsun? Lan arkadaşların öldü. Nereye bakıp nereye sıkıyorsun? Bak burada burada bak. Çık lan çık. Çık Allah'ın belası çık çık. Allah seni kahretmesin. Hain yiyecek de humus mu bayılırım. Özellikle pastırmalı olur, kiremitte pişerse zevkten kudururum hocam. Mersinliler, Tarsuslular humusu çok sever. Abi bir de sürükleniyor. Nereye gideceksin? Nereye gideceksin humus? Allah seni kahretmesin. Hocam Toki'de bir araç var ama kapılar da açık, kimse yok. Ulan nereye gittiniz bu kadar adam? Beni araçları bırakıp başka yere mi gittiniz? Merhabalar.
Bu tarafta bir at var. Burada da kimse yok gibi. Oğlum aha bir ses duydum. Sonunda kardeş bir insan sesi duydum var ya. Gerçekten sinir olacaktım. Sıkma ama. Oo güzel de sıkıyor bak. Alnımın çatısına koydu. E şimdi ben de senin nerene koyayım sen düşün. Geldim. Geldim, pompalım var. Gelme öyle, gelme öyle İbo Baba. İbo Baba gerçekten agresifliğiyle renk kattı bu videoya. Like atmanız da bir sebep. Yani atmayacaksanız da atın İbo Baba için. Hemen hızlıca yolumuza devam edelim. Bir kill için çok oyalandık. Aha. Aa, o arabanın sahibi belli oldu. E, pezevenk geldim oradaydım, niye sıkmadın da şimdi sıkıyorsun? Ya gerçekten çok sinir bozucu. Abi hiç dayanamam, bunun üzerine rushlayacağım. Sabahtan beri pusup bekliyor zaten orada. Bak bir de vuruyor ya. <laughs> Felaket olacak sonun. O kadar sinirlendim ki bana kendine kafa attırdım. Bak hala da aracıma sıkıyor lan. Aracı götüne sok. Senin şimdi canını istiyorum. Bak nereye gidiyor. Ama sen çok güzel girişik yapıyorsun. Kalabalık değil misiniz? Tek misin sen burada? Yok mu eşin dostun neyin? Şöyle rahatça üzerine gelebiliriz. Bu arkadaş yalnız. Geldim bro. Çıkacak mısın? Tam olarak nereye kaçtın? Aa, en aşağı kadar indim abi diyor. Bak bir de gösterecek bak. Assassin. Hocam Assassin's Creed vardı, ne oyundu be. Çocukken çok oynardık. Aha silah sesi. Oo, en sevdiğim şey para sesi, silah sesi, su sesi. Vallahi su sesini de seviyorum. Bazen çişimi getirse de merhabalar. Orada biri birini yemiş. Ah çekemedik. Çekemedik ama kili aldı. Kulübede de sanki birisi var gibi ama şu lastiği alalım abi. Ne olur ne olmaz. Kaçırmayalım elemanları. Bak hala bu kadar sıkmama rağmen kimse sıkmıyorsa. Evet çukurun içinde debeleniyor. Yukarıyla mı fight diyor, nereyle fight diyor anlayamadım. Güzel bir iki denemeden sonra artık üzerine gitmeye uygun. Şöyle bismillah dedik geldik baba. Neredesin tam olarak? Bana bir kendini göster. Evet iyi drop'u diyorsun. İyi olsa gerek bu. Bayağı bekledin. Oyunda burada bir tane bot atmış. Bak az kalsın bunu da kaçırıyorduk üstüne kaçlamasak. Orada uzakta da birini düşürmüş çakal. Hocam Transformers geliyor bu tarafa doğru. Çok bulaşatım yok ona. Bakar mısın? Gerçekten, gerçekten bir şey yapabileceğini sanıp şöyle geliyor ya, inanılmaz. Orada bir bot var. O botu kesmeye çalışacak. O bot bota sıkarken biz de ona biraz sıkalım dedik ama abi hala da botu öldüremedi. Bu kadar yeteneksiz olur mu bir insan ya? Yani yerdeki botu öldüremeyecek kadar ne yaşadım? Bak bak hala da Transformers'tan ineyim, bitireyim, pompalayayım. Hiçbir şey yok. Bak adam buraya kadar sürüklendi. Kili de bana kaçırdın geri zekalı. Bak şimdi biraz sinirlenmiş olması lazım ama hiç sinirini belli edemiyor. Hiç sinirini belli edemiyorsun. Gerçekten adam bir de Transformers'ı atladı kaçtı ya. Böyle bir şey olabilir mi? Oğlum map'te gözüküyorsun sen. Ben seni yakalarım. Aa bir canavar kamyon da o tarafa doğru gidiyor. Hocam orada ortalık karıştı. Aa Transformers'lar birbirini buldu. Ne güzel oldu, ne güzel. Bak indi, bak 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 durdu bak. Bak manyağa bak, benim önümde duruyor. Humus yine sen be. Senin artık zeytinyağını yiyeceğim, pastırmalı sıcak yenmez kokarız. Yalnız yani bu fight'ın çok adaletli olduğunu düşünmüyorum. Birbirlerine vurdular, kırdılar, parçaladılar. Yine aynı noktada. Şunun gerçekten talihsizce onu kovalamasına daha fazla dayanamayacağım. Gerçi ben bir şey yapmasam da o birbirini düşürecekler.
En iyisi bir tık yaklaşmak, mesafe uzaklaştı. Hocam hiçbir kili çaldırmak istemiyorum. Aa vallahi o da oradaki kili çekmek için her şeyi yapıyor da görüş açısı yok. Bari şuna sıkalım, dikkatin dağılır belki lan. Gel gel. Dikkatin dağılmadı mı? Hocam yok, o efekti yaşıyor hala. Buradan sıktığım mermileri de çok yiyecek gibi değil. Evet, oradaki kili de çalmak için her şeyi yaptı. Gerçi onun kili çalmak da denemez mi ama şaka yaptım oğlum, şaka, çalmadın tamam, senin kilin ama. Hemen de bir kovalayayım. Uzaktan da sıkabiliyorum. Bak güzel vurdu. Tamam, sakinim. Aha, evde bekleyeceğim. Hocam bu eve geldim mi bunun canı sıkılır. Nereye gittin lan? Allah'ın belası, gel fight diyorduk. Ulan canını da bayağı azaltmıştım ha. Vallahi yapacak bir şey yok. Uğraşacağız onunla. O da hala uzaktan kötü sıkışlarını gerçekleştiriyor. Lan insan bir tane tutturur. Ayak sesi mi? Ne alaka burada ayak sesi lan? Sabahtan beri buradayız. Allah senin belanı. Allah senin belanı vermesin. Map'te gözükmese var ya, hayatta ben bunun ayak sesini alamazdım. Allah'tan oyunun böyle bir efekti gelişti. Ya yine beni kovalıyorsun. Ya hakikaten ben seni kovalıyorum, sen beni kovalıyorsun. Yine ayak sesi var içeride. Önce içeriği halletmemiz lazım, yoksa sıkıntılar üst üste gelecek. Selamünaleyküm. Gördüm seni yan tarafta. Çok güzel bir şekilde orada diyor. Abi diyor ben de diyor buna sıkmak istiyorum. Sıkacak mısın buna? Hemen de bana sıkıyor, manyağa bak. Bak hemen de bu bana, bana sıkıyor lan, gel. Oo, ağzıma da vuruyorsun ha, bu pencereyi sevdin sen. Bu pencereden iyi demeç mi yiyorum oğlum? Sabaha kadar vursan öldüremezsin. Ama yine de can basalım. Hocam artık düş artık ya. Hakikaten size var ya sıkmaktan bir hal oldum be. Ay Transformers'ın da bunu getirmeyin kardeşim bir daha. Hakikaten yordu bizi bak. Ne kaçtı eleman, ne kaçtı ya. Bir de arabaya mı dönüşüyor? Yok yok, ölmüş ölmüş, sonunda öldü. O kadar debelenen adam düştüğü anda mahvoldu ya. Gerçekten çileli bir ölüm onun için. Şu tepeye doğru çıkacağım. Hem güzel bir görüş açısı elde ederiz hem de belki burada da birileri vardır. Bayağı kastı oyunu. Aa merhaba. <laughs> Çok güzel bir yerdesin. Allah kahretmesin, aracı kaybettik. Sakin olalım, sakin olalım. Kaykayımız var. Kaykayla bu işi hallederiz ama sen çok sıkıyorsun. Sen fazla sıkıyorsun. Bak elindeki silaha güveniyor. Ulan canımızın içine sıçtım be kardeşim. Allah'tan öbür taraftan dolaştı da bir nefes alabileceğiz. Abi inanılmaz ya. Buranın çatısına da pusmazsın. Gerçi ben de aynı şeyi yapacaktım. Aşağıdan da araç sesi geliyor. Ortalık karıştı. Oo, Rina mı? Cumbarlı garlı mı? Rina, Rina, Rina. Cumbarlı garlı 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 garlı. Gel oğlum. Gel babana. Gel babana, tuttururum hepinize. Çok tatlı geldiniz üstüme. Orada da bir kaykaycı gördüm. Ne yapıyorsun lan? Nerelerde dolanıyorsun? Manyak herif, öyle kaykay mı sürüyor? Abi kaykayı diyor ben diyor her diyor aşamada kullanırım. Gerçekten mermi sıkıntısı çekmedim. Bir saniye bile yok. Allah'tan yine beş elli altı bulmayı başardım. Şimdi sana gönül rahatlığıyla sıkabileceğim. Oradaki eleman kulübenin içine girdi. Okey abi, o yüzeni gördüm. Çok güzel yüzüyorsun ama. Çok güzel yüzüyorsun. Seni kurtarmaz bu yüzüşler. Her yerden vururum. Bak yine kaykaya bindi. Allah'ım mermi bitme.
Yine bindi. Aa, öldü sandım bıraktım. Lan sen niye ölmüyorsun bu kadar yemeğe? Allah'ın belası bak yine öldü ölmedi. Abi gerçekten sinirlerimi fazlasıyla bozdun. Büyük ihtimalle şu kayanın arkasına geçti bekliyor. Hazır mısınız? Geliyor. Havada bir tur, bir zıplama. Geldim bro. Tam üstüne doğru bro. İşte bunlar için oynuyoruz bu oyunu bro. Kaçış yok dedik sana. E ibine. Allah'ım bir de kıyıya doğru yüzmeye çalışıyor. Bak zevkime zevkler ekleyecek. Bizim kör cerrah böyle bir şey yapmıştı e-spor maçında. Deneyeyim dedim ama olmadı. Maalesef e-sporcu olmadığım için bazı şeyler tutmuyor. Ya bro hakikaten diyorum aynen geldin buraya sürüklendin kendini kaldırdın değil mi? Şu tavayı yiyip otuz birinci kilo olmaktan iyi mi oldu şimdi? Bu arada kulübede bir eleman bırakmıştık ama o ölmüş olabilir. Şu anda bir kişi kaldı çünkü karşımızda. Ya o öldü ya başkası derken orada bir bagili gördüm. Oo, bagiliye bak ya. Yanlaya yanlaya geziyor. Abi diyor ben diyor yanlama konusunda diyor kendime güveniyorum. Lan bu kadar açıktan koşulur mu? Bak kolay bitirttireceksin kendini ha. Ağacın arkasına geçti. Ağacın kabuğunda seni. Bakar mısın açıktan açıktan koşuyorum. Hala korkak sıkmaya var ya nasıl zorlanıyor bak. Bir alttan alttan açı açıyor. Bir yukarıdan açıyor. Lan böyle dikizle bizi öldüremezsin yeğenim bak. Hakikaten eğimi de çok kötü çocuğun ya. Ya bana öyle bir özgüven verdin ki şu anda rahatlıktan gebereceğim. Abi kaykayla buna bir rotasyon. Bunun bir aklını başından alalım. Gerçekten bu hak etti diye yorumladım. Şöyle arkana doğru geldim. Aha burada bekliyor beni bak. Bak şunun tatlılığına bakar mısın? Bak, bak ben diye gideceğim şimdi. Lan nereye kaçıyorsun lan nereye? Barış bra. otuz iki ki kardeşim. Tabii ki olmaz. Çok basit oldu ya. Tam yirmi üç dakikada otuz iki kill aldık ama hakikaten çok basit oldu. Bir maç daha lazım. Destur ya bismillah hocam atladık. Bu noktada bir paraşüt sesi. Aa yanıma atlamış. Bak bak bana bıçak atacak. Güzel de bu ya. Çakal seni. Aslanım var ya az kalsın. Barış buraya ayakta bıçak attım diye videon olacaktı ama ağzına yedin mermiyi. Bu canla gerçekten çok etrafta aranıyoruz ama mecburuz, oyun başı kill bulamazsak bir daha bulamıyoruz. Allah'tan şu silah bulamayıp gezinenler var. Şunların tatlılığına bak ya. Ya en sevdiğim senaryo silahsızları vurmak. Bak öyle beş yüz tane adam vurdum, beş yüz kille video attım diye dolanırım. Dışarıdan yine ayak sesi geliyor. Ben içeriye girmek, can doldurmak istiyorum. Abi diyorlar bir dışarıya bakar mısın? Gel. Gel çok güzel geziniyorsun. Kaykay kaykayı bulmuş, başka hiçbir şey bulamamış. Gerçekten çok garip gruba ama güzel bir medkit bulmuş. Yine de şu silah seslerine odaklanmam lazım. Bu noktada kaçan killer bir daha yerine gelmiyor. Ayak sesini duydum. Şu tarafa geçsem benimle fightlamak isteyen var mı? Ama çok güzel geziniyorsun sen. Abi bir de mitrafa sıkıyorlar. Agresifliklerini bastıramıyorlar. Seni gördüm çok güzel o kutularla çok dans ediyor. Dans ediyor resmen, dansçı ya bu. Ya bu abi de, deli bir çocuk. Lan oğlum ölsene o kadar sıktık ha. Bu ayak seslerinden sonuç alamayacağız gibi illa diyorlar abi sen gel. Ama biri çıksaydı kalabalık gibiler, çok fazla ses var. Orada biri mi var lan, bana mı öyle geliyor? O sarı şeritin devamı mı adam mı var? Bak Sarı dedim, hemen başka bir sarılı sıktı. Şöyle bir molotof atsam. Oo, yedi ki başkası onu. Sen utanmıyor musun bizim fight'ımıza dahil olup oradan sıkmaya be? Aha, dışarıdan gelen var. Hoş geldin yiğidim. Şey, erkencisin ya. Bayağı bölgeye diyor abi diyor. Sonradan da girilebiliyor diyor. Ama bazı şeyler ona girdi gibi. Bunlar asla açı vermeyecek gibi duruyor. Şöyle ufak beyitlemelerle, girçiklerle bakıyorum ama hiç gösteren yok. İkisi de orada. Bak dayanamadılar. Mehmet Cumu. Hocam sakin ol. Cu'lu isimler biraz beni sinirlendiriliyor. Şöyle arkadan bir rotasyon atmak istedim. Şu taraftan bana gösterirsen her türlü oynarım sana, biliyor musun? Gösterecek misin, arkadaşını mı kaldırıyorsun? Vallahi geziniyor. Vallahi geziniyor. Salak salak geziniyor. Bak. Bak sinir oldu bir de bana. Çok sinir oldu bana. Silahının mermisi de gitmiş Meteciğim. Aa, kaldırmış Mehmetçiği. Hiç bilmiyordum kalktığını Mehmetçi. Seni de ilk kez vurmuş olduk. İzliyorsanız beğeni atmayı unutmayın videoya. Atın artık şunu lan. Burada bir ibine vardı benim kilimi çalan. Ona çok fazla kuruldum. Onu bir görürsem indirmek istiyorum ama o tarafta fight diyorlar. Galiba benim gitmem gerekecek. Aha, burada bir tane yeşil duman gösteriyor ama biri daha varmış. Allah'ın belası Aylar abi seni. Adamı çok güzel yemiş burada. Böyle yiyenlere de bayılıyorum. O ne lan? Aa, abi diyor biz açıktan diyor gidiyoruz, araba arıyoruz. Siz buraya nereden düştün? Oo, mumyalı bir de bak. Abi diyor mumyam var, silah çektim işim bitti diyor. <laughs> Silah çekene kadar öldü. Herif mumyadan gitti usta. Hakikaten öyle oldu. İki kili de çok basit gösterdik. Pochinki'de kesin Transformers varsa fight da vardır. İnşallah galabalardır. Geldiğimizde de isim bir ayak sesi gözüktüm ama şuraya doğru bakmak istiyorum. Transformers boş sağlayayım dedim de gayet dolu. Gayet dolusun, anladım abi. Anladım abi. Allah belanı vermesin be. Nasıl sıktı lan, vallahi bir tane daha vursa yemişti bizi. Şöyle öbür tarafa doğru kaçtı. Biz de buradan yaklaşmaya devam edelim. Bakalım ne tarafa gidecek derken buradan bir ayak sesi. Bayılırım böyle ayak seslerine. Neredesin bura? Aa, kıpır kıpır geziyor içeride. Şu sol tarafta odada gibi bir yerde mi? Çıkar mı acaba? Aa, o da buradan bana bakıyor bak. O da buradan bana bakıyor. El Arabi kurban olduğumun El Arabisi. Hocam bunlar olmasa herhalde ben videolarımın yarısı yoktu. Abi şu Transformers ne kaçtı ya. Her seferinde de beni fight'a götürüyor. Bak yine fight'a geldik. Kimle fight diyorsunuz acaba? Oo, orada zıplayanlar, kıpırdayanlar. Orası kalabalık gibi. Sana biraz sıksam şöyle canının sıkıntısı gelir mi, canının sıkıntısı? Çok güzel sıktım tarar gibi. O da bana tarar gibi sıkıyor. Yok. Bir daha senin aynı mermilerini yiyip de kendimi böyle salak bir pozisyona düşüremem. Şöyle üzerime doğru oynayacağını da bildiğim için eve kaçtım ama bak yine tutturdu. Yalnız hocam mini çok vurur söyleyeyim. Oo, o da çok vuruyor.
Ama bir tane vurursun, diğerleri girmez. Sonra ben sana girerim pat pat pat. Niye kaçtın? Oğlum orası çok kalabalık gibi. Lan şurada ekmeklere baksana, ekmeklerin güzelliğine. Lan kurban olurum böyle ekmeklere. İnşallah takım arkadaştır. Kilimi çalsın hiç istemiyorum. Şunu da hızlı bir şekilde patlatmamız lazım ama oradaki oluşum tam olarak ne olduğundan haberdar değilim. Hızlı bir şekilde kaykayla yaklaşalım. Ne oldu burada orada? Tam olarak ne yaşandı? Bak hala etrafta geziniyor. Ben diyor tank olacağım geleceğim diyor. Tankı bir yerine sokarım. Bu bunların arkadaşı, yoksa öldürürdü bunları. Hala da tankı kaldırma derdindesin ibine. Ayaklarını gördüm. Senin o güzel topuklarını gördüm. Arkadaşını mı kaldıracaksın sen? Sen arkadaşını kaldırmak mı istedin? Bak bu sefer de öbür öbür tarafa geçti. Oğlum biz görmüyor muyuz sizin ne bok yediğinizi? Aa, fightlamak istiyor. E tamam oğlum, sen fightlamak iste, manyak delisin sen ya. Allah Allah. Ya hakikaten bu Türk takımıymış bir de. Gerçi biri Türkmüş sadece. İnanılmaz bir sonla yüzleştiler. Güzel bir üç kill oldu bizim açımızdan. Abi diğer Transformers'ı buldum. Ona şöyle güzel bir işleme yapacağım. Bunu tutar mısın? Ya bunu çok tutmaya niyetli değil ama artık bizim için kaçınılmaz bir son yaklaşıyor. Bro bu taraftayım, gel artık gel. Fightlayacağız, kaçınılmaz son. Oo işte devlerin aşkı. Büyük olur derler, hadi bakalım. Hazırsan hocam sen yakından ben uzaktan saldırılarımıza devam edelim. Bak sağ sol yaparak geliyor ha. Fena da oynamayı bilmiyor gerçekten. Tam bir Optimus Prime. <laughs> Yok abi o kadar basit gösterme. Ya bir de de hakaret etmiş olursun. Orada bir canavar kamyondan biri indi. Sen ne ayaksın bro? Sen şu tarafa doğru gelsene, bir şey anlatacağım. Ama çok fazla kaçıştırıyorsun bak. Adam beni yakaladı seni öldüreceğim diye. Ama ben o kili sana bırakmam. O kili ben alacağım. Çok da güzel düşürdük. Tamam. Seninle oynarız. Seninle oynayacağız. Bekle biraz şarjörümüz de olsun bekle. Hemen de hayvan gibi vuruyorsun ya. Oo. Kombinasyon kombinasyon yapıyor bana. İnanılmaz ya. Şöyle tersten fake'i verdim ama. O benden hızlı mı koşuyor lan? Beni sanki her seferinde rahat yakalıyor gibi. Özelliğini kullanınca tabii aktivasyon sende oluyor. Hocam şu kilimiz nerede? Onu bir çekseydik iyiydi ya. Çok güzel bir killdi o. Şimdi bu elemanı yakalayacağız diye o kili çaldırırsak kötü. Yani bunlar takım arkadaşı da olabilir. Çünkü bu fazla sinirlendi o öldükten sonra. Hala o düşürdüğüm kilin nerede olduğunu bulamıyorum. Ya ne geldin üstüme, ne geldin ha? Kilim geldi şimdi sıçtım ağzına. Ne yapacaksın? E vurdun tamam, çok güzel vurdun. Devamında ne yapmayı düşünüyorsun? Canın kalmış cüllük kadar. Hocam cüllük kelimesini ilk defa kullandım bir videoda. Şu anda çok hoşuma gitti. Şu güzel sonu sana yaşatalım abi. Seni şöyle güzellikle mezarınıza uğurlayalım. Evet sen bana sıkıyorsun şimdi bu kadar açıktan. Hakikaten canına susamış bazıları. Abi diyorlar ki niye tava atıyorsun videoda? Hoşuma gidiyor. Anladın mı? Hoşuma gidiyor. Oo, orası yine dolu gibi. Lan şu tepeye ne zaman gelsem şurayı birileri tutuyor.
Şöyle bir sallayalım bakalım oradan bir de bir ekmek çıkar mı? Vallahi damage de gördük. Sanki birine tutturduk gibi. Bir tane daha sıkacağım. Yine damage gördük. Çok fazla vurmasak da böyle zedeleyip onları oradan çıkartmak istiyorum. Aa, çatıdalarmış. Çatıda olunca diyor abi rahatlıkla sana sıkabiliriz diyor. Peki buna dönüşürsem ne bok yiyeceksin? Buna dönüşürsem ne bok yiyeceksin, ne bok. Ağzına yüzüne vurdum, ne bok yiyeceksin buna dönüşürsem. Bak, bak kaykaya binip kaçabileceğini sanıyor. Şenoda. Şenola düğün şenola. Hocam şakaya bak, iğrenç. Bu arada burada birisi var gibi, şöyle molotoflarla atalım. Bu arkadaşını korumak için kaçıyor da olabilir. Şöyle her tarafı yakacağım. Kill gelirse gelsin. Allah dedi kahretmesin. El doktor arkadaşı galiba A F K yukarıda bekledi. Bu da dedi ki abi dedi ben sana rank kasacağım şimdi dedi, kasamadı. Hocam yine bir kastı oyunun birileri olabilir burada. Merhabalar. Sizi gördüm. Çok güzel kaykayla geziniyorsunuz. Niye tutmadın? Sonunda tuttun. Çok geç oldu ama mesafe uzaklaştı. Hala da kaykayla mı kaçacağını söylüyorsun? Bir daha deneyelim drive-by. Ama sen çok güzel, çok güzel gösteriyorsun. Fazla yedin. Bu kadar yemene rağmen de ölmüyorsan abi bombalanmayı hak etti diye yorumladım. Sakinleş. Sakinleş. Sıkacaksan sıkarım. Ama çok güzel bomba mesafesindeyim biliyor musun? Şöyle güzel pişirilmiş bombayla cart diye ölmeni daha çok yeğlerim. Çok güzel bomba bu. Allah kahretsin. Gerçekten o yanına sokuluşu, o bombanın o çarpmadaki sondaki efekti, bu kardeşim böyle yerde sürüklenmesi beni inanılmaz demoralize etti. Güzel bir kill, otuz olduk. Artık videoluk demektir maç. Ulan A W M aldık, adam bulamıyoruz oyunda. İnanılmaz gerçekten ya. Şu noktada aha seni gördüm. Sonunda gedeleyen bir kişi daha. Ay, şu A W M'yi de var ya, yani bu kadar basit gösterince izleyenler şimdi hile olabilir, yavşak olabilir diyecekler. Abi gerçekten nerede bu eleman ya? İnanılmaz can sıkıcı. Şuralardan bir yerden silah sesi geliyor. Lan benim kaldırdığım Transformers'ın orada mı acaba? Ya inanılmaz orada bekliyorsan alanı ölecek abi. Alanı ölmesine izin veremeyiz. Mecburen gideceğiz alan dışı da olsa. Şu anda çok vurmaz ama kapanınca inanılmaz çok vuracak bu alan ya. Abi lütfen alanı ölme. Bak böyle biten oyunlardan nefret ederim. İzleyici bana var ya küfür kıyamet yağdırır lütfen. Zaten zor zoruna yorum yazdırıyoruz. Yorumlara bir otuz bir bile yazmıyorlar. Ölmemen lazım. Neredesin? Buralardan bir yerden geldi silah sesi. Burada bir yerde olman lazım. Lan çok vuruyor alan. Medkit dönelim. Hocam medkit yetişmeyecek gibi. Burger dönebilir miyiz? Burger döneriz. Saçmalama hayır. Abi saçmalama ya. Gerçekten mi şu anda? Ya inanılmaz bir adam burada da değil gibi. Belki o da ölür alana diye bekliyorum şu anda ama yok gitti. Allah kahretsin ya. Hakikaten kafamı sikeyim ya. dört bin yedi yüz doksan sekiz hasarlı otuz dört kill aldık. Yani beklesek bizdeydi maç da işte şey yapamadık. Like atın. Olur mu?